Resimden heykele, canlı performanstan müziğe hepsi ve daha fazlası şimdi ve burada konseptiyle gerçekleştirilen İstanbul Çocuk ve Gençlik Sanat Bienalinde sergileniyor. Şimdi Aslı ablanızla birlikte Bienal'e gidiyoruz.
Beşincisi düzenlenen İstanbul Çocuk ve Gençlik Sanat Bienali'nin açılış törenine katıldık. Burada dop dolu bir program bizi bekliyor.
Burada bir canlı tablo yapmaya çalıştık. Yani arka plan ve fonumuz var. Biz de aynı şekilde o arka plana göre boyanıp bu şekilde tablo gibi duracağız.
Peki, peki ne kadar duracaksınız böyle?
Amacımız bu. Ee, kapanana kadar açılış.
Peki altı kişi neler yapıyor bir çalışmada?
Altı kişi neler yapıyor? Biri kesiyor, biri yapıştırıyor, biri e, ne yapacağımızı söylüyor, biri düzenliyor.
Böyle şeylere çok meraklıydık. Sonra e, hoca tabii ki de böyle biz projeye katılmamızı rica etti. Biz de çok sevindik. Biz de sevinerek katıldık.
Nasıl bir duygu kendini çizip kendini sergilemek?
Ee, herkes şu an bana bakıyor. Ee, ne bileyim, en ortada ben duruyorum. Bu çok heyecan verici. Çok mutluyum.
Yeşil alanları korumak için e, elimizden geleni yapmaya çalıştık. Geri dönüşüm malzemelerinden yaptık ve burada herkesin emeği çok geçti.
Aslında projeyi gönderirken arkadaşım da dediği gibi kabul edilmez diye düşünmüştük ama kabul edildi ve gerçekten çok mutlu olmuştuk.
Bu çalışmayı grup şeklinde yaptık. İşte pazartesi günler içinde. Çarşamba günü iki saatte mesela on sekiz on yedi kişiyle birlikte yapıyoruz. E, kartonlarla, kartonların üstüne el işi kağıtlarını yapıştırıyoruz. Sonra pencereler, camlar, kibrit kutuları, böyle şeyler.
Bütün müzikleri sen yaptın. Bu nasıl bir duygu burada müziklerinin sergilenmesi?
Ya çok güzel bir duygu insanların hani beni dinleyecek olması, reklam müziklerini benim yapmam. Bilmiyorum, çok iyi hissediyorum yani. Şşt, Bienal için hazır mısın? Şimdi ve burada. İstanbul Çocuk Gençlik Sanat Bienali.
Evet, reklam.